Elektrik direğinin üzerindeki kuş yuvasını görmek için tırmanan 9 yaşındaki küçük çocuk elektrik akımına kapıldı efendim. Çobanlar öldü sanılan çocuğu kurtarmak için toprağa gömdüler. Yanlış duymadınız. Küçük çocuk ölmesin diye onu toprağa gömdüler.
Bir çocuk daha geliyor diyor bir toprağa koyalım diyor. Elektrik çarptığı zaman
Çobanlar müdahale etti, öldü sanılan çocuk toprağa gömülerek kurtarıldı.
5 dakika sonra yani nabız atmış, kendine gelmiş.
Ağrı'da yaşanan sıra dışı operasyon görenleri şaşırttı. 9 yaşındaki Mert Artan oyun oynarken elektrik direği üzerinde gördüğü kuş yuvasına tırmanmak istedi. Elektrik akımına kapılan çocuk bir anda kendini yerde buldu.
Direğe çıkmıştım, elektrik bana çarptı.
Yerde hareketsiz yatan küçük çocuğun imdadına çobanlar yetişti. Öldü sanılan çocuğun vücudunu üzerindeki elektrik enerjisini atması için toprağa gömerek kurtardılar.
Çoban sağ olsunlar, var olsunlar. Yani onlar olmasaydı da belki şu an hayatta olmayacaktı.
O anlar kameralara da yansıdı. Kafası haricinde toprağa gömülen küçük çocuk kısa bir süre sonra kendine geldi. Küçük Mert ambulansla hastaneye kaldırıldı.
Ağrı'dan da işte Erzurum'a sevk ettiler. Şu an çok şükür durum iyidir. Sağ olsun doktorlar da çok iyi bakıyor.
Ölmemesi için toprağa gömülen çocuk hastaneden çıkacağı günü bekliyor.
Çoban abilerimi beni kurtardıkları için onları çok seviyorum.
İş yerine dadanan hırsızlar psikolojisini bozdu.
Bedenimiz para etse bizi bile çalacaklar.
O zanlılar nasıl yakalandı? Birazdan.